Merhaba sevgili arkadaşlar, Semranın Mutfağı YouTube kanalımdan herkese sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle el açması peynirli nefis bir börek yapalım. Tarifimize başlamadan önce sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin sayesinde ve sizlerin desteğiyle çok şükür 1000 aboneye ulaştım. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi hemen malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Bunun için karıştırma kabıma 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve malzemelerimi karıştırıyorum. Tarifim için 5,5 su bardağı un kullandım. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağımız için mutlaka unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim lütfen. Unun kalitesine göre farklılık gösterebilir. Burada mutlaka dikkatli bir şekilde eklememiz gerekiyor. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra hamurumu şöyle bir karıştırıyorum. Unun geri kalanını da ilave ettikten sonra spatulayı hamurumun içinden çıkartıyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Tariflerimi deneyerek tecrübe edindikten sonra sizlerle paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Kimsenin hiçbir malzemesinin ziyan olmasını asla istemem. Bu yüzden gönül rahatlığıyla tariflerimi yapabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamını gördünüz arkadaşlar. Yumuşak kıvamda, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahın üzerine aldıktan sonra 4-5 dakika kadar da hamurumu pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğurmaya devam ettim. Hamurumuzu 12 eşit parçaya bölelim. Daha sonra bezelerimizi hazırlayalım. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı ve videom hakkındaki önerilerinizi bana bildirirseniz sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak kıvamda pamuk gibi bir hamur yoğurduk. Bezelerimizi yapmaya devam edelim. Daha sonra un serpmiş olduğum bir kabın içerisine bezelerimi alacağım ve üzerini kapattıktan sonra yarım saat kadar dinlenmesi için bir kenara bırakacağım.
Burada ben 13 tane beze yapmışım. Arkadaşlar bunu sonradan fark ettim. Bunu sizlerden de fark eden arkadaşlar olacağı için bu açıklamayı da yapmak istedim sizlere. İnanın hiç sonradan fark ettim. Daha sonra üzerlerini kapatıyorum ve dinlenmesi için kenara alıyorum. İç malzemesi için lor peyniri ve kaşar peyniri kullandım. İçine bir miktar da maydanoz ekledim. Daha sonra dinlenen hamurlarımı bol un kullanarak açıyorum. Unumuzu ilk önce bol olarak kullanırsak daha sonra eklememize gerek kalmadan ve hamurumuz yapışmadan çok güzel bir şekilde kolaylıkla hamurlarımızı açabiliriz. Hamurlarımızı ince olacak şekilde açtıktan sonra her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ sürüyorum. İç malzemesini ben peynirli olarak yaptım sevgili arkadaşlar. İsterseniz kıymalı, ıspanaklı veya patatesli olacak şekilde de yapabilirsiniz. Malzememizi hamurumuzun yarısına gelecek şekilde koyduktan sonra diğer tarafını üzerine kapatıyorum. Peynir içinden çıkmaması için kenarlarından elimle bastırdıktan sonra görmüş olduğunuz şekli veriyorum. İkinci olarak da sizlere hamurumu açıp göstermek istiyorum arkadaşlar. Hamurumuzu bol unlayarak açarsak daha sonra un ilavesi yapmadan ve yapışmadan kolaylıkla hamurumuzu açabiliriz. Yeni hamur açmayı öğrenen arkadaşlarım için püf noktalarını veriyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumu açtıktan sonra her tarafını gelecek şekilde sıvı yağla yağlıyorum. Daha sonra iç malzemesini koyduktan sonra hamurumu kapatıp böreğime şeklini veriyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alıyorum. Böreklerimizi bu şekilde hepsini hazırlayalım. Daha sonra 2 tane yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve böreklerimin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine susam serpiyorum. Sizler isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz veya boş olarak da bırakabilirsiniz. Böreklerimizi önceden ısıttığımız 170 derece fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi böreklerimiz çok güzel bir şekilde piştiler, hatta kabardılar. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereyim. Gerçekten nefis, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif.
Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.